Hadi be!
Selamünaleyküm sevgili hobidaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Ee, öncelikle herkese günaydın. Soğuk bir kış günü. Şubat ayının sonuna geldik. Mart ayına geldik artık. Ee, bugün yine bir palamut denemesi yapmaya gidiyorum. Palamut veya lüfer. Kurşun arkası rapala at çek yapacağım yine Darıca piknik alanında. Bakalım kısmetimizde varsa balık almaya çalışacağız. Balığı alırız veya alamayız. Artık nasip kısmet. İnşallah alırım. İnşallah sizlere de güzel bir video çekerim. Bugün de kamerayı kafama taktım. Belki daha net görüntüler olur. Çünkü e, kurşun arkası at çekte bayağı böyle kamışı aşağı eğip yoğun bir şekilde, hızlı bir şekilde sardığım için e, elim göğüs kamerama çarpıyor. Görüntüler pek iyi çıkmıyor. E, o nedenle bu sefer de kafama takmayı deneyeceğim. Bakalım inşallah güzel görüntüler çekebilirim. İnşallah balık da yakalayabilirim. Ee, bakalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Oltası suda olan herkese rastgele.
Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Bakalım. Kısmetimizde almaya çalışacağız. Aleykümselam abi. Oltamızı açıyoruz. Şimdi takımlarımızı açacağız. Evet, burada hazır direkt takımım. Şimdi ilk önce takımımızı bir açalım. Bugün hafiften güneş de var. Deniz de güzel, çarşaf gibi. Bakalım kısmetimizde varsa balığımızı alacağız inşallah. Evet, şöyle bir misinamı şöyle elimle bir kontrol edeceğim. Bakalım çatlak patlak var mı? Sonra takımı patlatmayalım. Evet, şu anda temiz gözüküyor. Hadi bakalım ya nasip ya kısmet.
Arkadaşlar şimdi hadi bakalım, bismillah diyelim, başlayalım sarmaya. Hoppa. Evet. İlk atışımızda biraz bir dolaşma olmuş. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi uzak bir atış deneyeceğim. Bakalım atabildiğim kadar uzağa atacağım. Evet, güzel bir mesafe. Evet arkadaşlar, şimdi oltamız dipledi. Hadi bakalım şöyle bir gerdiriyoruz. Hadi bismillah, başlıyoruz sarmaya. Bu sefer hızlı sarım saracağım. Belki palamut vardır. Sabah sarı kanat almışlar. Erken saatlerde. O nedenle yavaş sardım üç beş sefer. Ama belli olmaz. Bir anda palamut da girebilir. O nedenle arada hızlı, bir hızlı bir yavaş deniyorum. Evet. Sahtemiz yosun oldu. Temizliyoruz. Şimdi tekrar. Evet, bu sefer daha da uzattım. Çok güzel yere gitti. Şöyle bir çekiyorum ve yavaşça indiriyorum. Evet, şimdi oltamız dibe oturdu. Şimdi bir de ağır sarım yapacağım.
Bakalım eğer sarı kanat varsa muhtemelen yavaş sarıma gelecek. O nedenle çok hızlı sarmıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, hadi hayırlısı. Çekiyorum, bakalım ne olacak. Hadi be!
Orada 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 kayanın içinde. Daha çıkamadı. Çıkamadı. Kayanın içinde.
Hayır, kayanın içinde sudan çıkmaya çalışıyor.
Yok yok. İçeride abi, içeri girdi.
Nasıl bahsediyorum ya? Suyun içine düştü ya.
Tam önünde. İçeri girdi bak.
Suyun içine düştü ya.
Aynen suyun içine düştü. İçeri doğru girdi.
Ya yürüdü gitti adam, ne olacak ya? Durur mu orada ya?
Abi sarı kanat oraya gitti. Ha, orada, orada içeri girdi bak. Ha.
Abi içeride olsa çırpınır ya.
Yok, ileride ileride ileride.
Ya ileride suyun içine düştü ya.
Ya oradan
Kayacak oralara ya.
Yok abi, gitmiş ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı da sonlandırdık. Ee, uçanlar kaçanlar oldu. Siz de izlediniz zaten. Ee, bir tane sarı kanat aldım. Onu da tam sudan çıkartırken düşürdüm. Ee, yine karpuz rapalaya geldi. Bu karpuz rapala bu yıl e, iş yapıyor. Yani istavrit de geliyor, lüfer de geliyor, palamut da geliyor bu rapalaya. Ee, işte biz de aldık balığı ama çıkartmayı başaramadım. Ee, maalesef e, iyi oturmamış herhalde. Sonrasında uçan kaşık yaptım. Uçan kaşıkla da bir tane aldım balık, yarı yolda kurtuldu. Ee, onun dışında da başka bir şey de alamadım. Bugünkü avımızı da sonlandırdık. Herkese rastgele. İnşallah bir dahaki avlarda daha verimli olur. Sizlerle daha güzel avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.